Evet, doğru tercih videolarına son hızla devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ÖSYM bizi içeri nasıl alıyor? Yani bizi üniversiteye nasıl yerleştiriyor olacak? Videonun ana konusuna geçmeden önce çok soru geldiği için tekrar ayrıntılı bilgi vermek istiyorum. Profesyonellik özel koçluğumuz nasıl oluyor? Tam da şu örneklerde gördüğün gibi oluyor. Yani 7/24 WhatsApp üzerinden iletişim halinde oluyoruz. Gece 1, gündüz 1, hiç fark etmiyor. Mesai saatimi çok yukarılara taşıdım ve elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Koçluk ücreti de öyle piyasa şartlarının çok yüksek ücretlerinden değildir. Instagram kısmından, açıklama kısmına bıraktığım kısımlardan bizlere rahatlıkla ulaşabilirsin. Ben gene şuralara da bizlere ulaşabileceğiniz yerleri yazayım ve videoma hızlı bir şekilde giriş yapayım. Bugünkü konumuz ÖSYM bizi nasıl yerleştiriyor? Biz nasıl bir planla ÖSYM'yi bertaraf edebiliriz? Bundan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, biz tercih listemizi oluştururken dünkü videomuzda söylediğim gibi 1 ve 6. tercihlerimizi ÖSYM'nin bize %20 şans verdiği, ne olur bizi bir üniversiteye yerleştir dediğimiz yerlerdir. Yani 1 ve 6'da şanslarımız azdır. Ama biz bunu mutlaka değerlendirmeliyiz. 6 ve 16 arasında da sıralamana çok yakın ve sıralamanın üstüne çıktığın yerlerdir. 16 ve 24'te çok kritik bir soru bizi bekliyor. Nedir hocam? Mezuna bırakmak istiyor musun? Kesinlikle istemiyorsan 16 ve 24'ü mutlaka ama mutlaka doldurmalısın ve sıralamanın üstüne çıkmalısın. 100 bin sen 180 bin 200 bin liraya kadar yüklenmelisin. 20 bin sen 40 bin 50 bin lira kadar 16 ve 24'te yüklenmelisin. Gelelim ÖSYM'nin bizi nasıl yerleştirdiğine dair bilgilere. Şimdi arkadaşlar, ÖSYM seni birinci tercihinden itibaren içeri almaya çalışır. 1, 2, 3, 4 diye gider. Sen eğer 14. tercihine yerleştiysen tercih sonunda ilk 13. tercih olmadığı içindir. Yani arkadaşlar çok kritik bir yere değinmek istiyorum. Sen mezuna bırakmak istemiyorsan 24 tercihini de mutlaka doldurmalısın. Hocam niye? Bak şimdi. Eğer 24. tercihini kazandıysan ilk 23 tercih gelmediği içindir. Lütfen bunu bilelim arkadaşlar. Yani hocam bunu yazarsam burası mı gelir? Ya sen zaten ben sana kritik soruyu sormuşsun. Özel koçluk yaptığım arkadaşlara ilk sorduğum sorulardan biri. Mezuna bırakmayı düşünüyor musun? Asla asla asla. Tövbe tövbe tüttü. Öyle bir video var ya, işte ondan bahsediyorum. Bakın arkadaşlar, kesinlikle ama kesinlikle mezuna bırakmayı düşünmüyorsanız 24 tercihinizi doldurmaya bakın. Yani ÖSYM seni 24. tercihinde yerleştirdiyse ilk 23 olmadığı içindir. Aman dikkat. Çok önemli bir konu arkadaşlar. Bir de şöyle bir bilgi kirliliği var. Yeri gelmişken, aklıma gelmişken mutlaka söyleyeyim. Arkadaşlar, tercihte bulunmak senin OBP'ni kırmaz. Tercihte kazanamazsan OBP'n kırılmaz. Tercih yapıp da istemediğin bir üniversiteyi kazandığın takdirde, gitmediğin takdirde OBP'n bir sonraki sene o şekilde kırılır. Yani orada bir bölüm kazandınız yazarsa bir sene sonra OBP'n sadece bununla kırılır. Bir öğrencim tercih yapmayacağım OBP'm kırılır yoksa dedi. Böyle bir şey yok. Tercih yapıp da kazanırsan OBP'n kırılır. Tercih yapıp da kazanamazsan OBP'n niye kırılsın? Zaten kazanamamışsın. OBP'n kırılması mantıklı mı sence? Aman dikkatliyim. Güzel de bir bilgi verdiğimi düşünüyorum. Toparlamak gerekirse tercih yaparken doğru tercihin önemi çok önemlidir. ÖSYM seni nasıl yerleştiriyor? Birincilerle 6. arasına en çok istediğin, gelme şansının az olduğu yerleri korkmadan yaz. Dene, denemekten korkma. Depremzede arkadaşlarıma sesleniyorum. Güzel bir video hazırlığım var seninle ilgili ama lütfen deprem bölgeleriyle ilgili lehimize sürprizler olacağını unutmayalım. Veya diğer bölümler için söylüyorum, depremzede olmayan arkadaşlar için söylüyorum. 1 ile 6'yı deneyin, korkmayın. Geçen sene 30 bininci olan arkadaşım tıp fakültesi kazanabileceğini umuyor muydu? Ama ne oldu? Sürprizler oldu. 7 binlik 8 binlik kayma oldu. Bu sene olur mu? Olabilir. Biz deneyelim, denemekten korkmayın. Ama bizim kalemiz 6 ve 16. tercihler olacak. Yani sıralamana yakın, sıralaman ve sıralamanın üstünde olan yerlerdir. 16 ve 24'ü tekrar söylüyorum. Mezunluğu düşünmüyorsan mutlaka doldurmalısın. ÖSYM seni alırken birden itibaren yerleştirmeye başlıyor. Olmadı 2, olmadı 3, tık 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 tık, olmadı 14. Sen 22. tercihine yerleştiysen ilk 21 olmadığı içindir arkadaşlar, unutmayın. Aman dikkat diyorum. Güzel bilgiler verdiğimi düşünüyorum. Sizleri seviyorum. Açıklama kısmından ve şuralara bıraktığım yerlerden bizlere ulaşabileceğinizi lütfen unutmayın. Doğru tercih, iyi tercihin önemini bu süreçte daha iyi anlayacaksınız. Kolaylıklar.